Bak, dünya ve ukbayı tamir etme ile meşgul değiliz. Onları geçtik diyor. Hani
Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi diyor.
her taraftan yıkılmış, viran olan anlar bizi. Ne cümle ya Rabbi. Arkadaşlar, kelam, cümle ruhsal ruhu anlatıyor, tanımlıyor dışarıya. Dünya ve ukbayı tamir etmekte ne, di- ne diyor? Tamir.
Tamir eylemekten geçmişiz diyor abi.
Bak, tamir etmekten geçmişiz. Hani cenneti, cehennemi böyle bir şeyimiz yok artık. Geçmişiz. Peki kim bu sözümü kim anlar? Ancak
Sultan olan anlar.
hayır, altına ne diyor ikincisi?
Viran olan.
Viran olan. Yani evi mevi benim gibi yıkılmış, virane olan ancak beni anlar diyor.
Hiç ender hiç olmuş.
Evet. Peki ee, ne dedik? Bazen düşünüyorum ki bana dese ki Allah. Son cümle. Bazen düşünüyorum ha bunu ki yazmışım. Bana dese ki Cenab-ı Hak, ey Hasan, sen ruhuna uygun alemi misalden bir suret giy. Bana ruhuma dese, daha ben yaratılmamışsın. Allah ruhuma dese ki, ey Hasan, buyur ya Rabbi. Alemi misala gir. Girdim ya Rabbi. Bir tane insan modeli seç, tipin olsun senin. Modelin olsun. Kilon, boyun, tipini seç. Duygularını da seç. Duyguların, hislerin, fikirlerin ama bir de tip seç. Dese, giy onu. Hangisini? Acaba hangi sureti niçin seçecektim? Acaba hangi sureti niçin seçecektim? Seçtim bir tane bunu. Geldim bu dünyaya. Ulan aynaya bakıyorum. Ya keşke seçmeseydim ya. Nereden seçtim bunu ya? Ulan bu duygular, ulan başka duygu da vardı. Ee, hani hay, hep böyle şüphede kalmayacak mıydık? Nereden seçtim bu simayı? Nereden koydum ben bu duyguları? Başka duygular da vardı, bir sürü şeyler vardı. Hep iyileri koyacaktım, kötü, o zaman kalacaktım melek gibi. Hiçbir tane ne iyilik ne kötülük koyacaktım, olacaktım hayvan gibi. Hep kötülükleri asacaktım gardırobuna, olacaktım şeytan gibi. Hiçbir şeyle meşgul olmayacaktım, olacaktım taş gibi. Arkadaşlar, hangi simayı, hangi duyguları niçin, neden kendine layık görecektin? Gördün, geldin buraya. Peki hep şüphelenmeyecek miydin? Keşke bu süre simayı giymeseydim. Keşke bu tipe girmeseydim. Keşke bu duygum olmasaydı. Vesveseden de kurtulamayacaktın. Ama Allah yapmasıyla şöyle diyoruz. Allah mı yaptı bu simayı? Evet. Bu duyguları o mu koydu? Allah fazla az yapar mı? Yapmaz. Demek ki Allah doğru yapmış. Bu doğru yapınca mükemmel bir güven oluyor. Tip demek ki bana. Hiç kimse kendi tipinden ürkmüyor. Aman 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 nereden gördüm demiyor ya.
Acaba hangi sureti niçin seçecektim? Haydi seçtim. Acaba onu mu, şunu mu, ötekileri mi seçseydim daha iyi olmaz mıydı diye dünyada hep şüphede yaşamayacak mıydım? Bunu hanımına da düşün. Çocuğuna da düşün. Ya nereden seçtim bunu ya? Nereden denk geldi? Me Sen evli misin? Evet. Geçmiş mi? Geçmiş. Geçmiş kaderdir kardeşim. O senin senin oydu. Ama abi ben seçtim. Aklına fikir, kalbine bir mail. Abi ısındım. Elektriklendim. <laughs> Kardeşim aklına fikir, kalbine his verdiler, yaptırdılar sana bu işi. Biraz anla. Kaderinmiş. Geçmiş kaderdir, gelecek tekliftir. Peki ne yapar bu seni bu söz? Of be dersin. Keşke. Ulan nereden görümceler geldi? Ulan nereden ben oraya gittim? Nereden ona tarih? Bir sürü keşkelerden kurtulmuş olmuyor musun? Bir sürü keşkelerden kurtulmuş oluyorsun. Ulan nereden tanıdım, nereden bana söylediler, nereden evlendimlerden seni kurtarıyor. Ha tamam. İyiler iyilere, kötüler kötülere. Allah onaylamadan sen onaylayamazdın zaten. Peki burada kesiyorum. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.